Ya oğlum bir kapat şunu.
Kapatacağım ben kapat. Ben kapatacağım.
Oh be, kapattı ya.
Kapattım.
Bak yine açtı ya. Allah, başım gitti ya. Başım gitti gitti gitti. Başım gitti ya. Ya oğlum bir kapat şunu artık. Oh be. Ah. Oğlum bir kapat şunu ama. Kapatır mısın? Oh be. Allah Allah. Oğlum. Kapatır mısın bunu? Oh be, uyuyacağım artık. Ya sen kapatsana şunu ya. Niye böyle şeyler yapıyorsun? Aa, uyutmadı bu çocuk beni ya. Bak şimdi oğlum.